Yeni gelen dostlarım için kanal spotumuz mutlu olmayı kesinlikle unutmamak. Beğenmeyi, takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Videomuza geçebiliriz. Dostlarım, bu videomuzun konusu Clover Finance. Clover Finance'ın uzun süredir altı T L'ler bandında kalması dikkatimi çekiyordu ve bunun hakkında bir araştırma yürütmeye başladım. Clover Finance bir değişim sürecine girmiş. Peki ne oldu? Clover Finance yatırımcıları ve kendi geleceğini düşündüğü için yenileşme bonduna girmiş ve kendini Clover Wallet olarak değiştirmiştir. Peki ne bu Clover Wallet? Wallet'ın İngilizceden Türkçe'ye tam çevirisi cüzdan anlamına gelmektedir. Tamamen çeviri yapmamız gerekirse yonca cüzdanı. Wallet'ın temel değerleri hiçbir zaman değişmedi. İnsanlara merkezi olmayan uygulamalar sunma temeli bir platform oluşturmak için yeniden yapılanarak yeni bir boyut kazandılar ve aynı zamanda markalaştılar. Bu durumdan sonra ilk yapılan açıklama şu oldu. iki bin yirmi ikinin başından itibaren tüm hedeflerimize ulaştık ve yol haritamızda belirlediğimiz hedefleri aştık. Bizi yavaşlatabilecek ürünlerle ilgili diğer görevleri frenlemeden ilk çerçevede eklenen temel sorumluluklara her zaman öncelik verdik dedi. İlk açıklamaları bu yöndeydi. Ama karşımızda düştüğü yerden bir türlü kalkamayan bir token var. Maalesef özellikle de Bitcoin'in yükselmesiyle az da olsa bir ilerleme kaydetmişti. Lakin bu fu-, yükselmeyi fırsat bilen yatırımcıların hepsi satışa başlayınca tekrar altı T L bandına geri dönmek zorunda kaldı. Bu durum yatırımcıları üzdü ama bence ileriki bir seviyede büyük ihtimal hepimiz sevineceğiz gibime geliyor. Bu konudaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz cidden sevinirim. İlk çeyrekteki hedeflerine gelecek olursak, ince ayar yapıyorlar. Hem de Ethereum sanal makinesine. Maksimum uyumluluğu elde etmek için sonunda Polkadot ekosistemine daha geniş bir blok zincir ekosistemine bağlamak için bir rampa oluşturma peşindeler. Geniş bir blok zincir ekosisteminde temel bir altyapı haline gelmeyi amaçladıkları bilmekteyiz. Kısa vadede bu durumun biz yatırımcıları için biraz kötü geçse de uzun vadede büyük ihtimal bizim yüzümüzü güldürecek. Bu yıl içindeki hedefleri: Clover E V M'yi etkinleştirmek, Clover Blockchain gezginini oluşturmak, yerel parachain varlıklarına destek sağlamak. Şu an bu üç amacın yatırımcılar için bir heyecan oluşturabileceğini söyleyebiliriz. Bu bağlamda baktığımızda cüzdan ve zincir ürünlerinin yeni sürümlerinin yakında piyasaya sürüleceğini bilmekteyiz. Bu durum piyasayı hareketlendirirken büyük ihtimal token'ı da biraz daha yukarı taşıyacak. Yeni marka finanstan Web üçe kadar her şeyde stratejik bir değişimin sinyalini veriyor. Bu bağlamda yerinde biraz daha sabit kalması olası gibi duruyor. Tabii ki sistem tamamen oturduktan sonra bunun daha ileri gidebileceğini düşünmek daha mantıklı.
Clover Wallet ile ilgili vereceğim bütün bilgiler bu kadar. Kendinize dikkat edin. İyi günler dilerim.